Ama ben altı biliyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Diğer değil. Hadi.
Hadi sayalım. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 13.
Güzel. Bakıyor. Bu buz mu?
Evet. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Niye sen istiyorsun?
20.
Sen bu şarkıyı biliyor musun? Bir de öpücük at bana. Acıyor mu Elif?
Zülal.
Ay Zülal acıyor mu? Nasıl düştün? Anlatsana bir.
Çek bakayım bana bak.
Göster. Nasıl düştün? Bisikletle nasıl indin oradan öyle?
Bak bu bisikletten çok yukarı çıktı, böyle indi, bir şeyi çarptı.
De ki Ceren ablamı dinlemedin.
Hadi bir kere daha say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 7, 7, 5, 10, 11, 12, 17, 19, 15, 16, 17, 18, 19, 15, 16, 17.
Bak bak bay bay.
Bay bay yap.
Tamam azıcık.